Hakkari Çanaklı köy taraflarında çığ düştü. Çığdan dolayı araçlarımız mahsur kaldı şu anda. Vatandaşlar olarak şu anda yolun açılmasını bekliyoruz.
Çok bekleyeceğiz.
Hakkari Van Karayolu Çanaklı Köyü mevkii yola çığ düşmüş. Şu anda mahsur kalmış durumdayız. Karayolları ekiplerinin yolu açmasını şu anda bekliyoruz. Baya bir araç şu anda mahsur kalmış ve baya şu anda geride kalan araçlar var. Umarız en kısa zaman içerisinde yol ulaşıma açılır. Bir an önce buradan çıkmak nasip olur diyoruz. Hakkari Van Karayolu Çanaklı Köyü mevkii yola çığ düşmüş. Şu anda mahsur kalmış durumdayız. Karayolları ekiplerinin yolu açmasını şu anda bekliyoruz. Baya bir araç şu anda mahsur kalmış ve baya şu anda geride kalan araçlar var. Umarız en kısa zaman içerisinde yol ulaşıma açılır. Bir an önce buradan çıkmak nasip olur diyoruz.